Yapılan çalışmaları yerinde gözlemleme, varsa bir takım aksayan yönler, bunları da ilgili bakanlıklara
AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, Kütahya'nın Uşak ile birleşmesi gerektiğini söyleyerek bu birleşme büyükşehir olmanın önünü açacaktır. Kütahya'nın büyükşehir kapsamına alınması halinde de gelirleri artacaktır dedi.
10 yıldan beri milletvekili yaptığım bu dönem içerisinde hemen hemen tüm yazları bilebildiğimiz kadarıyla teşkilatlarımızla birlikte programlar düzenliyoruz.
AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, 1953 yılında Kütahya'dan ayrılarak il olan Uşak tekrar Kütahya ile birleşmesi gerektiğini söyledi. Milletvekili Kinay, TTB mikrofonlarına yaptığı özel açıklamada Kütahya ve Uşak'ın tekrar birleşmesinin gerektiğini vurguladı.
Yani büyük bir heyecan oluştu. Bu realize olduğunda denecek ki ya biz buna tebessümle biraz bakmıştık ama hakikaten ya Kütahya'nın bir cazibe merkezi olmasına vesile oldu.
Kinay, mevcut ilçelerle kopmak yerine 1953 yılında ayrılarak il olan Uşak'la tekrar birleşilmesi için çaba gösterilmelidir diyerek neden Kütahya ile Uşak birleşmesin? 1953'te ayrılmışız. Niye bir araya gelmiyoruz? Niye büyükşehir olmuyoruz? Ben bunun peşine düşünüyorum. Bırakın mevcut ilçelerle kopmayı, niye büyümüyoruz? Bunların tartışılması lazım şeklinde konuştu.
Bu konuda siz umutlu musunuz?
Ben
Ya da şöyle söyleyeyim, ne zaman harekete geçmeye başlarız? Tahminen.
bakın size kritik bir iki şey söyleyeyim. Daha önceki adıyla, yani Ekonomi Bakanlığı Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığı'ydı. DPT'de müsteşar konumunda olan arkadaşımızla bir gün böyle sohbet ediyoruz. Türkiye'nin geleceğinde dedi, öne çıkacak olan 4 tane sektör var. Bunlardan ikisini 2T 2E diyoruz kısaca dedi başlık olarak. Tarım, turizm, enerji, eğitim.
Kinay, Kütahya'nın büyükşehir kapsamına alınması halinde gelirlerin artacağına dikkat çekerek açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Kütahya'daki yine bir büyük AVM'nin açılışı. Bölgede bu anlamda bir eksiklik vardı. Biliyorsunuz özelleştirme sonrasında Kütahya'da gerek şeker fabrikası, gerek azot fabrikası, gerekse gümüş fabrikasının özelleştirilmesi neticesinde ilimize bir takım gruplar geldi.
Eğer biz büyükşehir kapsamında gelirlerimizi artacaksak yarım asır önce zaten birdik, bir ve beraberdik.
Büyük holdingler, büyük gruplarla ilimiz bu vesileyle bir ilişki kurdu.
Uşak'ın kopması Kütahya'nın gücünü kaybetmesine neden oldu dedi.
Şimdi bunun
Kinay, ildeki ekonominin artışının ancak ilçelerde bulunan iş adamlarının da ilde yatırım yapmasıyla ekonominin yükselen bir çizgiye ulaşacağını belirtti.
Zor mudur? Şimdi her ilde konuşulur belki ama bizim Kütahya'da teşvik de edilse, para da başlayıp ama gelememesi konuda şikayetler var. Hakikaten durum bu kadar vahim midir? Yoksa biz bazen de abartıyor muyuz? Yani hiç mi olumlu şeyler olmuyor?
tabii işin ekonomik boyutuyla alakalı biraz bizim sermaye konusunda yeterli birikime sahip olamadığımız için.
Kütahya'daki iş adamları Gediz'e, Simav'a, Emet'e gidip yatırımlar yapabilmeli.
şahıslar üzerinden işte birkaç tane grup var Kütahya'da bu işleri yapan, yapması beklenen grup.
Tavşanlılı iş adamları Kütahya merkezde ciddi işler yapıyorlar.
Onların inisiyatifine kalmış. Oysa
Bunlar çok güzel.
Cumhuriyet tarihinde bir ilk.
altın madalyaya ulaşmış ve bu nedenle de Kütahya'mızın gururu olmuş durumda ve tabii ki spor alanında aslında bölgemizde önemli gelişmeler yaşanıyor. Bunlardan bir diğeri de birinci ligde oynayan TKİ Linyit takımının bizim için gurur vesilesi olması.
Tavşanlı'nın spordaki başarısını Kütahya Spor Başkanı yapmış olarak büyük bir başarı olarak görüyorum.
Bütün Kütahya açısından bence çok önemli.
Bu takımı sahiplenip sahip çıkmalıyız.
Sportif faaliyetlerin ivme kazandığı yüzlerce amatör spor kulübünün
Bunları başarabiliyorsak birlikte kalkınır ve gelişiriz.